Sporcu ve özellikle bir doktor olarak beni çok rahatsız eden bir konudan bahsetmek istiyorum. Anabolik steroidler toplumda spor yapan kişiler arasında çok fazla yaygınlaştı. Ben sitemin spor salonuna gidiyorum. Orada bile salonun yarısı neredeyse ilaç kullanıyor. Anabolik steroidlerin çok ciddi yan etkileri var. Çok genç bunu ya ünlü olmak için, karşı cinsi etkilemek için, saygın biri olabilmek için veya bir şekilde para kazanabilmek için bunu yapıyor. Kişiler belki birkaç sene bunu kullanıyorlar, yarışmalara giriyorlar. Çevrelerinde iyi vücutları var diye hava atıyorlar. Yıllarca, belki de ömür boyu bunun yan etkileriyle uğraşmak durumunda kalıyorlar. Bazı insanlar ise bir şekilde genetiklerinin iyi olması ya uzun süre ilaç kullanma ve spor yapmaya bağlı olarak iyi vücut yapabiliyorlar. Bu kişilerin bazıları popüler oluyor ve ilaç kullanarak, ilaç satarak, online eğitim vererek ya da sponsorluk alarak çok ciddi paralar kazanıyorlar. Bir zaman sonra hayatlarını yoluna koyduktan sonra ilaçları bırakıyorlar veya çok düşük dozda alıp sağlıklarına yatırım yapmaya başlıyorlar. Siz yan etkilerle baş başa kalmış oluyorsunuz. Kaybeden siz oluyorsunuz. Bence tekrar düşünün.